Hepinizin malum olduğu üzere on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan genel seçim süreci başlamıştır ve bu süreç içerisinde bütün partilere aday adaylığı başvuruları yapılmaktadır. Ee, Sayın Kazım Yücel de iki bin on dokuzda e, hem yapılan e, yerel seçimlerde Kocasinan ilçemizde belediye meclis üyemiz olarak seçilmiş. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye, Belediye'mizde de grup başkan vekili olarak görev yapmaktadır. Yaklaşık üç yıl boyunca bu göre-, görevinde layıkıyla yerine getirmiş ve partimize hem de Kayserimize büyük hizmetler vermiştir. Bu süreçte de kendisi yapılacak olan genel seçimlerde İYİ Parti'den Kayseri ili için aday adaylığı başvurusunda bulunmuştur. Sizleri de bunu açıklamak üzere il binamıza davet etmiştir. Kendisine çıktığı bu yolda hayırlı olsun diyorum ve yolu açık olsun diyorum ve kendisine sözü bırakıyorum.
Değerli misafirler, önce e, konuya başlamadan ben başkanıma bir sürpriz yapmak istiyorum. Sayın Başkanımın bugün doğum günü. Ben e, bu konuyu böyle dile getirmek değil de sağ olsun meşakkat içerisinde tahmin ediyorum doğum gününü unuttu.
Aynen.
Ben hepinizin adına Sayın Başkanımın doğum gününü tebrik ediyorum.
Adaylığınızı benim doğum günümde açıklamanız ayrıca gurur verdi. İnşallah size de uğur getirir Kazım Başkanım.
İnşallah onu da konuşmamın sonunda bir şeyle müsaade ederseniz bağlayacağım Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanlarım, il ilçe yönetici arkadaşlarım, beraber yol yürüdüğümüz İYİ Parti ailesi tüm değerli arkadaşlarım, Kadın Politikalar Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve yöneticileri, belki partim içerisinde unuttuğum arkadaşlarımın hepsine, telefonla bana ulaşan bütün ilçe başkanlarım ve yönetimlerine ve bugün burada gerçekten e, ilk defa zorlanarak konuştuğum konuşmayı yaparken Kayserimizin çok kıymetli köşe yazarları, yorumcuları ve basın mensupları, basın açıklamama hoş geldiniz, şeref verdiniz, teşekkür ediyorum. Malum ülkemizde belki de yüz yılda bir, üç yüz yılda bir olan bir deprem oldu.
Belki de bu siyasi konuşmaların daha böyle sessiz yapılabileceği üzüntüyle yaşadık. Ve on bir ilimizi vuran, sonunda da Urfa'da bir sel felaketinde hayatını kaybeden tüm depremzede ve selzedelerimize Allah'tan rahmet, hayatta kalan yaralılarımıza acil şifalar, İnşallah bir daha tekrar olmayan bir süreç olsun, ülkemin başı sağ olsun, ülkem geçmiş olsun demekle başlıyorum. Kısaca herkes beni kısmen biliyor. Basın mensupları hepsi benim çok kıymetli arkadaşlar. Ama yine de ben bu vasıtayla ufacık da olsa kendimi ifade etmek istiyorum. on üç Mayıs bin dokuz yüz altmış dört yılında Kayseri'de bir memur babanın üç çocuğun en küçüğü olarak hayata geldim. Ve bu hayatım içerisinde bütün eğitimimi Kayseri'de hem de devlet okullarında tamamladım. Bu süreç içerisinde ailemin bir memur olması nedeniyle maddi sıkıntılar yaşadım ve sokaklarda belki de e, ailemin ihtiyacı olmayan ama cep harçlığım açısından ben bunu kazanmalıyım diye başladığım günleri hatırlıyorum. Ve bugün iftiharla söylüyorum. Herkesin malum bildiği Kayseri Hali vardı. Oktay abim bilecektir. Ortaokul zamanlarında gittim. Bu halde gururla, iftiharla hamballık yaptım. Bu dönem içerisinde hiçbir siyasi partiye bulaşmadım. Fikirleri oldu, saygı duydum. Belki bazı fikirleri telakki ettim. Kendimi geliştirdim. Ama sürekli şunu çok iyi biliyorum ki bu devletimin sırasında okudum. Bu halkın parasıyla ilkokulu, ortaokulu, liseyi Kayseri'de bitirdim. Bunu ilerleyen konuşmamda ifade edeceğim. Gerçekten samimiyetle bunu hissederek, hissederek bir aile ferdi, bir Kayserili insandım. seksen üç yılında askere gittim, seksen beş yılında döndüm. Bir iki yıl öyle farklı işlerle uğraştım. Ama e, seksen sekiz yılında evlendiğim eşimle bugün iki çocuğumuz, bir de torunum, torunum var. seksen dokuz yılında bir şirket kurdum. Pazarlama şirketi. Ve Türkiye'nin birçok iline hem pazarlama yaptım, hem dostlar edindim, hem ziyaretler ettim. Ve iki bin dokuz yılına kadar da bu şirketimi Türkiye şartlarında ayakta kalabilecek ve geldiğim geçmişimi unutmadan neler yapabilirim noktasında gayretlerimi sonuçlandırdım. Ve iki bin dokuz yılı gibiydi. Dedim ki artık benim milletime borcumu ödeme vaktim geldi. Herkes farklı ödeyebilir.
Ben de farklı ödeyebilirim ama ne yapabilirim dediğimde dönemin Ticaret Odası Başkanı Allah rahmet eylesin kendisiyle paylaştığımda Kazım bir esnafsın, seni biz Ticaret Odası'na meclis üyesi yazalım ve Kayseri'mize katkı sağla dedi. Ve dört yıl Kayseri Ticaret Odası'nda görev yaptım. Esnaflarımın ne kadar sorunu varsa elimden geldiğince bu kıymetli basın mensubu arkadaşlarımla duyurmaya gayret ettim. Yani kısmen akşam olduğunda yatarken mutluydum. Hiç olmazsa bir derdini anlatamayan vatandaşımın derdini çözerler çözmezler kamuoyuyla paylaşıyor idim. Bu evlilikten dünyaya gelen iki evladımla da bugün Allah razı olsun son derece istişareli, mutlu, eşimle de güzel bir yaşamım var. Siyasi hayatıma dedim ki bu ticaret odası yeterli değil. Ne yapabilirim dediğimde dönemin partisinde bir görev aldım ve Kayseri Belediyesi'nde belediye meclis üyeliği yaptım. Bu yaptığım süreç içerisinde tabii ki sektörü bilmiyorum, kurumu bilmiyorum, sorunları bilmiyorum ama emin olun bir belediye meclis üyesinin yapması gereken en iyisini yapmayı kendime bir ahlak kabul ettim. Her önüme gelen maddeyi oylamadan önce sorumluluğu üzerime aldım. Dedim ki buna evet diyoruz, hayır diyoruz, siyaseten değil ama vatandaşa ne faydası var dedim. Ve bu anlamda ben devletime olan borcumu kısmen öderim mi diye yine kaygılandım, düşündüm. Ve ben beş yıllık belediyelerde bir üniversite okudum diye düşünüyorum belediye meclis üyeliğinde. Sonuç, o partiyle siyasetimiz noktalanınca iki bin on sekizde hani dediler ya, kuramazsınız. İYİ Parti'yi kurduk. Hani dediler ya, kurarsınız ama teşkilatlanamazsınız. Biz teşkilatlandık. Teşkilatlandınız ama seçimlerde barajı aşamazsınız dediler ya. Biz barajı da aştık. Çok şükür ben de iki bin on dokuz yılında bu partimin Kayseri'de il başkanım yönetimleriyle, üyeleriyle birlikte takdir edildik. Belediye meclis üyeliğine kaydolduk, yazıldık ve halkımızın oylarıyla da bugün Kayseri'de İYİ Parti'nin bugüne kadar belediye meclis üyeliği başkanımın takdirleriyle de biz grup başkanlığı görevini yürüttük. Ben konuşmamda özellikle bahsetmedim. Kayserimizde belediye meclis üyesi olan arkadaşlarıma ben bu noktada şükranlarımı sunmak istiyorum. Çünkü onlar benim için özel insanlar. Onlarla birlikte başkanımızdan aldığımız bilgi, talimatlar doğrultusunda iyi ki varlar, iyi ki birlikte yol yürüdük. Çok güzel Kayseri'ye bu kıymetli basınımız aracılığıyla ses olduk, nefes olduk. Vatandaşın sorunlarını mecliste hep birlikte taşıdık. Onlara da bu bölümde teşekkür ediyorum.
Millet bizi çağırıyor dedi Sayın Genel Başkanım. Millet bizi çağırıyor deyince herkes bunu çok yalın bir kelime kabul etti ama Sayın Genel Başkanım gitmedik il bırakmadı. Sayın Genel Başkanım gitmedik ilçe bırakmadı, ikinci tura başladı. Buradan bize bir mesaj çıktı. Siz de seçildiniz, siz de il ilçe başkanısınız, belediye meclis üyelerisiniz, sahada olacaksınız dediler. Biz de emin olun, basın mensuplarımız ve partililerimiz çok iyi bilir ki her gün olmazsa iki günde bir halkın arasında ne sorunu var dinledik. Genel Başkanımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüsünü verdi. Seslerini duyurdu. Biz de Kayseri'de vatandaşımızın sesi olduk. Kamuoyuna bu kıymetli basınımızla birlikte duyurduk. Çözerler, çözmezler. Bize verilen görev bu idi. Geldiğimiz bu noktada unutmamak lazım ki ulaşılabilir halkın sesi olmak bizim düsturumuzdu. Bizim yapmamız gereken buydu. Bunu da ben çok iyi yaptık demiyorum. Ama bu Kayserimizin basınıyla, bu Kayserimizdeki İYİ Partililerle vallahi de billahi de iyice yaptık. Sözlerimi uzattığımın farkındayım. Basın açıklamasının mahiyeti noktasına gelinmesi gerekli. E, duayen basıncılar da bakıyor tabii ki maksadına gel konunun diye. Bir özgeçmişimizi anlattık ve ben iki bin yirmi üç yılı seçimlere yaklaşırken Kazım Yücel olarak ne yapmam lazım dedim. Bunu özel değil tabii ama anlatma ihtiyacı hissediyorum. Sayın Başkanımı da ayakta tutuyorum ama bu sürecin liyakatli olması ve bir Kazım Yücel ne yaptı sizin bilmenizi istiyorum. Özellikle basınımızın. Ben pazarı gezen bir adamım çünkü pazarda sebzecilik yaptım. Sokağı çok iyi bilirim. Bakmayın bu kibarlığıma. Yeri geldiği zaman ben ona anam, bacım, kardeşim diyen de bir yapım vardı. Ama bir protokol noktasında geldiğim takdirde de ben Sayın Başkanımın yanında nasıl duracağım, partimi nasıl temsil edeceğim bunu da bilen bir insanım. Çıktım pazarda sordum. Derdini de sordum. Kazım Yücel ne olmalıydı da sordum. Bu esnaflarımızın, insanlarımızın onlarcasıyla yüz diyelim, üç yüz diyelim konuştuğumda sonunda bunu da sordum. Kazım Yücel belediye meclis üyesi olarak devam mı etsin? Kazım Yücel belediye başkanlığında aday adayı mı olsun? Kazım Yücel iki bin yirmi üç seçimlerinde milletvekili aday adayı mı olsun diye sordum.
Emin olun, bütün sorduğum arkadaşlara buradan şükranlarımı sunuyorum. Hepsi de samimi bir şekilde cevap verdi. Verilen cevapların ağırlığı milletvekili adayı adayı olman ve Kayseri'ye bir farklı pencerede ulaşılabilir vekillerden bir tanesi de sen olursun noktasında kanaat oluşturdular. Bunun üzerine yeterli bulmadım. Telefonum rehberimde kayıtlı olmayan parti üyelerinde tanısın tanımasın açtım. Kendimi tanıttım. Dedim ki Kazım Yücel ne olmalı? Ne bekliyorsunuz Kazım Yücel'den? Allah razı olsun onlardan. Hiçbiri bir kere bir şey olmasın demedi. Ama ağırlıkta yine Allah biliyor ki ağırlıkta iki bin yirmi üçte aday adayı olmamı tavsiye ettiler. Bu bilgileri aldım. Önce annemin babamın hayır duasını aldım. Müsaadelerini aldım. Eşimle, çocuklarımla sohbet ettim. Fikirlerini aldım. Sonra il başkanından randevu istedim. Sayın Başkanım, yaşadığım olaylar bunlar. Kamuoyundan aldığım bilgiler bunlar. Ama ben sizin tavsiyenizle listelere girdim. İYİ Partili arkadaşlarımın çalışmasıyla ve halkın verdiği oyla ben sizin belediye meclis üyeniz oldum. Haddim de değil, hakkım da değil. Ben kafama göre istifa ettim, aday oldum diyemem. Takdir sizin de. Sayın Başkanım, her adaya eşit mesafede olacağını, benim de o adaylardan bir tanesi olabileceğimi ve müsaade ettiğini söylediği için ben Ankara'ya gittim. Ankara'ya gittim. Ankara'da ilk ziyaret ettiğim Genel İdare Kurulu üyemiz ve milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş'tı. Dursun Ataş Bey'le çok ciddi samimiyetim vardır. Çok yakın arkadaşlığım vardır. Ama kendimle ilgili bir şey nasıl anlatırım? Ama süreç yaklaştı. İstifalar için son bir güne, yani ikinci gündeyiz. Bir gün kalıyor sonrasında. Kendisine durumu izah ettim. Süreci anlattım. İl başkanımdan izin aldığımı, buraya gelirken kendisinin bilgisi olduğunu anlattım. Ve kendisi de bana çalışmalarımı daha geriden, eski dönemden de birlikte olduğumuz için biliyor. Ve bu anlamda tabii ki eğer böyle bir karar aldıysanız, il başkanınızla da istişare ettiyseniz buna benim söyleyecek hiçbir şeyim olmaz. Ben her adaya sana olduğum mesafede yakınım. Uygundur dedi. Rızasını aldım. Sonra yeterli olmadığını biliyorum. Çünkü ben bu halkın oylarıyla seçilmiş bu partinin bir belediye meclis üyesiyim. Aynı zamanda da genel merkezde Affedersiniz, kısmen de olsa bilindiğimi biliyorum. Genel başkan yardımcılarımla gittim. Durumumu izah ettim, bu süreci anlattım ve hepsinin olurlarını aldım. Yani ne olurunu aldım? Aday aday olabilirsin olurlarını aldım. Bu bilgiyi tekrar Sayın Milletvekilim Dursun Ataş'la paylaştım. Yola çıktım. Yolda Kayseri'deki bütün ilçe başkanlarımı telefonla aradım. Çünkü bir günüm var. Bir gün içinde istifa edeceğim, tek tek ziyaret etme şansımın olmayacağını biliyorum. Ve bütün ilçe başkanlarıma buradan şükranlarımı, yönetimlerine saygı sevgilerimi iletiyorum. Vallahi billahi hepsi de aday aday seni görmekten mutlu oluruz dediler. Beni gururlandırdılar. Ve ben bu bilgiler doğrultusunda yine görevimi tamamladığımı düşünmüyorum. Çünkü il başkanımdan aldığım yetki görüşme üzerineydi. Aldığım terbiye liyakat bunu gerektirirdi. Kayseri'nin bir evladıysam ve ben buraya nasıl geldiysem, beni bu kıymetli basın beni nasıl buraya taşıdıysa, onlarla ilgili bir konuda da aynı istişareyi hepsi arkadaşım. Buraya gelen kameramanlar hepsi arkadaşım, evlatlarım. Hepsi benim abilerim. Onların da fikirlerini aldım bu esnada. Kimisi olur dedi, kimisi daha iyisi şu olur dedi, kimisi hakkın dedi, kimisi çıkarsan iyi olur dedi. Ve il başkanımla tekrar randevu istedim. İstifaların son günü saat on bir. Ben bir şeye karar vermedim. Sadece analiz yaptım. Analiz Sayın Başkanım makamında geldim. Kendisine arz ettim. Sayın Başkanım, karar sizin dedim. Sayın Başkanımın söylediğini size söylemek istiyorum. Bütün aday adayları duysun. Kazım Başkan, biz senden razıyız. Bu benim şahsi ve yönetimimin kararı. Fakat biz hangi aday aday olursa onlarla seni aynı mesafede görüyoruz. Ta ki adaylarımız ortaya çıkana kadar. Ondan sonra on aday da bizim Kayseri'deki on vekilliği de alacağız dedi. Yine nezaketime verin ne olur anlatmak istiyorum çünkü duayen gazeteciler ve e, yorumcu arkadaşlarımız var aramızda. Anlattığım şeylerin hepsi şeffaf ve net. Hemen Merkez Metropol'deki üç ilçe başkanımı ziyaret ettim. Üçüyle de il başkanımdan bu müsaadeyi aldığımı, Sayın Dursun Ataş vekilimle burada istişare ettiğimi ve adaylar arasında bir farklılık yok, hepsine eşit olduğumu söylediklerini ve bu uğurda bana müsaade ettiklerini, haklarını helal ettiklerini, çıkabilirsin, hakkındır dediklerini kendilerine söyledim. Tuncer Başkanım olsun, Mustafa Başkanım olsun, Osman Başkanım olsun bizzat ziyaretlerinde senin aday adaylığından gurur duyarız, hak ettiğini düşünüyoruz. Kısmet ve takdir genel merkezi, il başkanının, kamuoyunun, üyelerin dediler.
Ve ben saat on altı otuz istifa etmeme yarım saat kala asıl işim bu diye hiçbir başkanımın konuşmasını kesmeden o dakikaya kadar dinledim. Ve on altı otuzda gittim Kocasinan Belediyesi'nden önce belediye meclis üyeliğimden istifa ettim. Sonra Büyükşehir'e gittim. Büyükşehir'den de istifa ettim. Ve on altı otuzdu ben adaylığımı, aday adaylığımı bu şekilde duyurdum. Tekrar Ankara'ya giderken genel merkezden genel başkan yardımcımız dedi ki, ya dedi geldiğinde yapsaydın olmaz mıydı? Olmazdı dedi. Olmaz. Bana bu parti bu görevi bu listede bu sırayı verirken kırk gün düşündüler. Ben bu hadsizliği yapmam. Bir daha Ankara'ya gelirim, aday adaylığı müracaatımı yaparım dedim ve istifamın ertesi günde Ankara'ya gittim ve Kayseri'de hızlı trenin olmadığını, otobanın hala gelmediğini görünce ve ülkenin ekonomik dibe vuruşunu görünce, tarım ve hayvancılığın bittiğini görünce, eğitimin için boşaltıldığını görünce, liyakatın aradan çıktığını görünce
Hızlı treni eksik etmeyin, hızlı treni.
ben de bu düşünceler çerçevesinde İYİ Parti Genel Merkezimize gittim. yirmi sekizinci dönem Kayseri İYİ Parti Milletvekili aday adaylığı başvurusunda bulundum. İnşallah benim bu aldığım kararlar anlattığım çerçevenin dışında ise tüm ilçe başkanlarım, il başkanım, sayın vekilim konuya hakim. Bunun dışında bir şey yaptıysam bana haklarınızı helal edin. elli dokuz yaşındayım, şehrime hizmet etmek istiyorum. Müsaade olur bir yerde olurum veya olmam. Bu şehre hizmet etmek, devlet okullarında okuduğum şehrime, ülkeme benim asli borcumdur. Hiçbir zaman makama bakmadım. Eğer makama bakıyor olsaydım kırk yaşında da bir yere aday olurdum, elli yaşında da olurdum. Ama hamballıktan iş adamlığına geldiğim süreci bilince burada da siyasetin her aşamasını yaşamak istedim. Ve yaşayarak geldim, anlattığım şeyleri yaşadım ve sizlerle ben bunları paylaşmak istedim. Sayın Genel Başkanımız demişti ki, ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Ben Sayın Genel Başkanıma bir aday aday olarak Kayseri'den, bu partinin grup başkan vekilliğini bana layık gören il başkanımla birlikte, tüm İYİ Partililerle birlikte Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bir söz vermek istiyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına denk gelen doğum günüm on üç Mayıs. O güne kadar sahada dolaşmadık, dokunmadık, el bırakmamaya söz vererek önce Türkiye'de iktidarı değiştireceğiz. Sonra Kayseri'de tarih yazacağız. Tarih yazacağız, tarih yazacağız.
Sen yaparsın Sayın Başkanım, sen yaparsın.
Ben sizlere inanarak bir şeyi Sayın İl Başkanımın önderliğinde yapabileceğime inanan biriyim. Hangi görevi verirseniz yaparım. Bu kıymetli basın mensubu arkadaşlar sadece benim bir telefonumla eğer bu kadar Kayseri'de coşup geliyorlar, değer veriyorlarsa partime ve sonrasında bana, bizim başaracağımızın da ayak işaretleridir bunlar. İnşallah Rabbim bizlere, sizlere mahcup olacağımız, halkımıza mahcup olacağımız hiçbir görevi nasip etmesin. Bir bahane bulsun, bizi uzak eylesin. Bu vesileyle sözlerimi çok uzattığımın farkındayım. Kayserimizin çok kıymetli e, düşünürleri, yazarları, yorumcuları ve basın mensupları, Sayın İl Başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, meclis üyelerimiz, kadın politikaları başkanımız, gençlik kolları başkanımız ve bütün ailemiz. Hepinize basın açıklamama geldiğiniz için şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun, bin kere razı olsun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Yolunuz açık olsun.
Başkan, Ankara seni çağırıyor.
Ankara İYİ Parti'yi çağırıyor Allah'ın izniyle.